Last bullet. My whole family died in a mob hit. I should have died too. I took enough bullets, but I lived. I finally figured out why. The ones who killed my family, the Saints, and all the other scum. They've given me a reason to live. I'm back. And it's their turn to die. Time to get moving. Still more to do. Takagi's taken care of, but others are harder to reach.
And don't do anything stupid.
Hmm, merhaba sevgili Feygocular. Evet, kanalın yeni serisiyle sizlerle birlikteyim. Ee, çoğunuz şaşırmıştır. Çoğunuz garipsemiştir. Çoğunuz bu ne lan demiştir. Ee, ama artık kanalın yeni serisi The Punisher. Ee, kendisi iki bin dört veya iki bin beş yılında çıkmış bir bilgisayar, aynı zamanda PlayStation iki oyunu. Ee, ve benim gerçekten sevdiğim bir oyun. O yüzden ilgimi çeken veya işte benim geçmişte oynadığım veya, e, farklı oyunları ben kendim seçip perşembe günleri oynuyorum. E, Punisher'ın Punisher bir Marvel karakteri, bunu biliyorsunuz. Çizgi, e, çizgi romanlara pek hakim olmadığım için, e, o yüzden çizgi romanı hakkında herhangi bir fikrim yok. E, okumadım. Okumadığımı dürüstlükle söyleyebilirim. E, ama filmini izlemiştim ve şu trailerından da yola çıkarak şunu söyleyebiliriz ki, e, karakterimiz Frank Castle'ın ailesi, yani Punisher'ın ailesi Mafya tarafından öldürülüyor. O da bütün mafya, bütün mafyaları, bütün kötülük yapanları, bütün adalete karşı gelenleri e, öldürmeye başlıyor. Onları cezalandırmaya başlıyor. Bu yüzden Punisher doğuyor. Kendisinin özel bir gücü olduğunu söyleyemem. Çünkü yok. Yani silah kullanan bir eleman, intikam peşinde koşan bir eleman. Vigilante diye geçiyor. Yani kanunsuz, aynasız olarak geçiyor. Ee, o yüzden polis tarafından, ne kadar polisin işini yapsa da polis tarafından pek sevilmiyor. Ee, oyunumuzda e, böyle bir soy ağacı gibi bir şey var. O bütün mafyaları öldürmeye çalışacağız. Ee, daha da pek denilecek bir şey yok aslında. Ee, çoğunuz büyük ihtimalle Undertale bekliyordu. Neden Undertale çekmedim? Ondan da hızlı bir şekilde bahsedeyim. Hali hazırda zaten kanalda e, şey var. Mother üç var. Ve e, Mother üç kanala gelmeden önce bir tane oylama anket yapılmıştı. Ve en çok oy alan seri Mother üçtü ama ona rağmen Mother üç çok az izlenme aldı. Çok az geri bildirim aldım. O yüzden bu riskli yoldan bir daha geçmek istemiyorum ve diğer yandan da kanalda farklı bir seri olsun istedim. Yani e, kanal, kanal olarak pek alışkın değiliz böyle vurdulu kırdılı oyunlara. E, T P S oyunlara. Yani bundan bir iki sene önce G T A Vice City çekmiştim. Onun dışında böyle bir oyun uzun zamandır çekmemiştim. Hem benim için de iyi olacak farklı bir oyun oynamak. Hem de e, Punisher'ı hiç bitirmemiştim. E, hep komşum oynuyordu. Ben de ona yancılık yapıyordum. Bakalım bu sefer umarım sonunu görebiliriz. E, oyunun menüsünde Warzone var. Warzone direkt e, savaş bölgesi oluyor. Görevler buradan alınıyor. Armory denilen bir bölge var. Burada e, göreve gitmeden önce silahlarımızı seçiyoruz. Lakin hepsi şu an kilitli. Onun dışında upgrade'ler var. E, belirli puanlar karşılığında, harcanmamış puanlar karşılığında işte e, zırhımızı, adam öldürdükçe can toplamımızı falan arttırıyoruz. E, onun dışında savaş günlüğü var. Burada suçlu şeyleri var. Öldürdüğümüz suçluların resmi buraya geçiyor. Büyük ihtimalle oyun yapımcıları kendi resimlerini koymuş buraya. Haberler e, şeyleri var. Gazete küpürleri var. Başka neler varmış bakalım. Ekstralar var. Ekstralarda comic covers var. Çizgi roman kapakları. Onun dışında konsept konsept artlar falan var. Yani Spider-Man oynarken e, Spider-Man'de de vardı bunlar. E, bundan yaklaşık bir sene önce falan da kanalda PlayStation için çıkmış olan ilk Spider-Man oyununu oynamıştık. Ve o da gayet eğlenceliydi. Uzun zamandır bir Marvel oyunu oynamadım. Bu da benim için iyi olacak. Onun dışında da pek bir şey yok. Direkt savaş bölgesine gidiyorum arkadaşlar.
Şu an git şu an gideceğim yer Crack House, yani şu uyuşturucu bağımlılarının bulunduğu ev, getto'da diyebilirsiniz. Hatta getto farklı bir şey ama yani genelde burada uyuşturucu bağımlıları yaşıyor bu evde. Crack House'a gidiyoruz.
There's a crack house near my apartment. You could use some cleaning out. And I could use some target practice.
Diyor ki apartmanımın yanında bir tane crack house, uyuşturucu bağımlılarının bulunduğu bir ev var diyor. Ee, orayı temizleyebilirim diyor ve aynı zamanda orada biraz hedef pratiği yapabilirim diyor. Ee, bu bölümün objektifi, amacıysa buranın liderini öldürmek. Start mission diyoruz.
Welcome to Rikers, Mister Castle. Accommodations to your liking? I'm uh, Detective Soap. This is Lieutenant Richtofen.
Quite a time you've been having lately, eh, Castle? How many people have you killed in the last few weeks?
Not sure. There were a lot of explosions.
<coughs>
And what were you doing in the Takagi building last night?
Okay, let's go back to the beginning and see where the trail of mangled bodies leads us. A lawyer's been appointed for you, by the way. Let's chat while we wait for him.
So take us back three weeks. You're in the neighborhood crack house doing what exactly?
Taking a bite out of crime, apparently. What was the body count again?
Get the fuck out of the road, asshole!
New York City. Forget the things you've heard about the place. About the new New York. Hell's Kitchen is called Clinton. Park full of tourists. But it's not real. The old New York is waiting just below the surface. There's nothing to help you when the darkness falls. You're laid open so the world can rummage in your guts. Just because the mayor chased away the monsters, chased them to Brooklyn and the Bronx, don't think this place has changed. Not at its heart. Not where it lives. Do not fall in New York City. No one's gonna catch you.
Evet, şimdi ee, seksi Teğmen ve onun üstü bizi sorguya çekiyorlar. üç hafta önce bu olaylar yaşanmış ve <clears throat> en sonunda Takagi binasındaymışız. Oyunun başında gösterdiği trailer en son gittiğimiz yermiş. Daha sonra polislere teslim olmuşuz bir sebepten ötürü. Ee, şimdi de üç hafta önce bu uyuşturucu bağımlılarının bulunduğu binayı nasıl temizlediğimizi anlatacağız. Ee, yani şu an Punisher'ın geçmişindeyiz. üç hafta öncesindeyiz. Ee, ailesi öldürülmüş bir adam bütün pislikleri temizleyeceğim diyor ve uyuşturucu bağımlılarının bulunduğu evden başlıyoruz.
The scum in this city need a wake-up call.
Ben klavyeyle oynayacağım. Bu şehirdeki pisliklerin bir uyandır uyandırılmaya ihtiyacı var diyor. Tamam.
Hey, babe, what you doing?
Hey bebeğim ne yapıyorsun diyor serseri.
Come on, give me a damn purse.
Ee, E ile düşmanları yakalayabiliyoruz. Q ile direkt öldürebiliyoruz. Ben Q yapacağım.
That'll teach you.
Evet. Kadınla tekrar konuşuyoruz.
Hey, you're the Punisher.
Oo, sen Punisher'sın.
Thanks, man.
Teşekkürler adamım.
For what?
Ne için?
For saving my life?
Benim hayatımı kurtardığın için.
Right.
Tamam. Adam odun ya. Burada ne var lan? Bak uyuşturucu bağımlıları. Bak içeride dumanlar var oğlum. Ne içtiniz lan içeride? Ahlak polisiyim oğlum, bak geliyor. Bak.
No, please!
Hayır yapma lütfen. Aa!
Shit! You killed him!
Lanet olsun, onu öldürdün. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Now where's the I don't know. Only Bernie did.
Oğlum ne oluyor lan? Polis de geliyor bak. Polisten önce temizlememiz lazım burayı. Ee, yukarılarında kuru kafa işareti olan düşmanlar önemli bilgilere sahip diyor. Ee, E'ye basarak onu yakala diyor. Yakalayalım.
If I what?
Tekrar E'ye basarak onu sorgula diyor. Sorgulayalım. Ben boğarak sorgulayacağım.
Who runs this place?
Burayı kim işletiyor?
Bite me, asshole!
Konuş. Tamam. Şu e, size verilen süre boyunca düşmanı şu ortadaki sarı çizgi içinde tutmamız lazım.
Cut that shit out! Damage runs it!
Evet.
He's up on the fourth floor!
Damage denilen biri burayı yönetiyormuş ve dördüncü kattaymış. O zaman amacımız belli. Damage'ı öldürmek. Gençleri uyuşturucuya alıştırıyor şerefsiz. Neyse bu şerefsizi öldürdüm.
Locked.
Burası kilitli. İlerleyelim.
Hey, Maurice!
Hey Maurice, neredesin?
Where the hell are you?
Q ile direkt elemanları öldürebiliyoruz.
Oh, shit, you ain't Maurice!
Al bakalım.
Oh, yeah.
Yani PlayStation ikide bulunan böyle nadir kanlı oyunlardan biri bence. Ya bir de çok underrated bir oyun ya. Ben seviyorum yani. Evet, ilk silahımızı alıyoruz. Pompalı. Benim en sevdiğim silah. Net yani. Direkt tak tak öldürüyoruz.
Relax. Nothing to worry about. But if Damage finds out you've been stealing, what's that?
Q ile direkt kapıyı tekmeliyoruz ve düşmanlarımızı şaşırtabiliyoruz. Selamun aleyküm. E ile direkt e, şar şarjörü yeniden dolduruyoruz. Selamun aleyküm gençler. Çok fazla uyuşturucu kullanıyorsunuz. Ya siz kimsiniz oğlum? Punisher'ız lan biz, cezalandırıcıyız. Hocam kolay gelsin. O silahları bir alalım ya. T ile silah değiştirebiliyoruz. Ben bir şunları alayım da. Ha. Evet. Silahlarımızı aldık. Nereden gideceğiz? Ben nereden geldim? Buradan geldim. İki tane kapı var. Birincisi bu. Selamun aleyküm. Ee, bir masumu öldürmek oyunu sona erdirir diyor. Enter'a basıyorum. Konuşuyoruz.
Open the gate.
Kapıyı aç.
No way. I don't know you.
Hayır, seni tanımıyorum.
Suit yourself.
Aa, bak bak orada bir tane angut var.
Man!
Silah değiştir. Geri zekalı. Burası daha önce geldiğim yer sanırım. Tamam. O zaman şuradan ilerleyeceğiz. Burası kilitli. Burası ana kapı. Ana sokağa çıkıyor büyük ihtimalle.
No.
Bak no diyor. Hii! Özür dilerim lan. Oyun bitiyordu az kalsın ya.
Keep it down back there, asshole!
Evet, C ile eğiliyormuşuz.
We gotta take on the Punisher?
Aslında bütün kapıları tekmelemek hoş bir şey değil. Adamları direkt uyandırdık.
You're in deep shit.
Oğlum siz kimsiniz? Space direkt yuvarlanıyormuş.
Damn, somebody I need to reload!
Teklileri al ya. Anlıyorum hocam.
You reload this damn thing!
Ölsene oç. Tüfeği al gitsin ya. Oğlum sıçtık. Allahu Ekber. Bom. Bom. Daha var mı oç?
F direkt daha iyi görmeyi sağlıyormuş. Şunların işini bitirelim. Bak bak, bacak bacak üstüne atmış. Sen kimsin?
Come on, let's...
Sen kimsin? Gel. Geri zekalılar. Bir de zor modunda oynuyoruz.
Please don't hurt me.
Lütfen bana zarar verme. Konuş lan o zaman.
Oh, someone's waiting for you in the next room. Let me go.
Bir sonraki odada biri seni bekliyor dedi.
Oh!
Talk or you'll regret it.
Al bakalım.
Uh, what the hell is wrong with you?
Konuş ya da pişman olursun.
These guys don't tell me nothing. I'm innocent.
Ben masumum. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
So were they.
Onlar da masumdu. Ailemiz de masumdu. Oç. Yavaşça gidelim.
Stop right there, punk.
Anan punk oç. Anan punk.
What you got, Manny? I got five, six, seven, eight, nine, all hearts. Is that good? Shit, no! That hand sucks.
Bak bak buradalar.
You lose.
Yeah, that's one of the worst hands you could get.
Man, I have the shittiest luck.
sekiz mermim var. Kaç adam var? bir, iki, üç, dört, beş. Oo, katil modu. Tabla katil moduna giriyoruz. Kıyım modu.
Hey, how about a second chance, man?
Selamun aleyküm. Q hızlı öldürüyor. L'de bıçak fırlatıyor.
You ain't gonna kill me, are you?
Oğlum siz öldünüz var ya, öldünüz.
Bullshit. I'm gonna blow you. Hey, you want a piece of me?
Öldünüz oğlum, siz kimsiniz? Al.
Even the small fish get fried.
Tamam. Daha var mı? Allah rahmet eylesin o zaman. Silah değiştirelim. Dın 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 dın. Güzel oyun ya, ben eğleniyorum oynarken ama. Aa, silah değiştir.
It's too late for money, maggot.
Artık para için çok geç diyor.
Up.
Siz kimsiniz oğlum? Bırakın adamı. Bir şey ver lan bari sen de.
You're the Punisher.
Sen Punisher'sın, teşekkürler diyor. Evet. Silahımı değiştireyim. Oo, iki tane şey. Tüfek. Burada özel sorgu yapabiliyoruz sanırım. Özel öldürme yapabiliyormuşuz. Ha! Aferin. İlerleyelim.
G ile yerdeki silahları alabiliyormuşuz. Q fırlatıyormuş.
Where'd you hide them damn drugs?
Kimsin oç? Abla selamun aleyküm, kalk.
You can get up now.
Ayağa kalkabilirsin. Hayır, hayır kaç, beni, beni tek bırak.
Stay here until the shooting stops.
Ateş sesleri duran, durana kadar burada dur diyor. Burada kim var?
You're safe, I won't hurt you.
Selamun aleyküm. Artık güvendesin, sana zarar vermeyeceğim. Oğlum şuraya bir tadilat yapın lan hoşlar. Kodumun uyuşturucu bağımlıları.
Hey, it's that finisher dude.
Bu iş bitirici adam diyor. E ile düşmanı tutuyoruz. Tamam. Özel sorgu.
Why should I let you live?
Neden senin yaşamana izin vereyim ki?
I don't do drugs, man. I just live here.
Ben uyuşturucu kullanmıyorum adamım. Sadece burada yaşıyorum. İnanmadım. Cevap ver. Puşt.
Okay, okay, I do drugs.
Tamam, uyuşturucu kullanıyorum.
Let me go. I can talk to the guys in two B for you.
Gitmeme izin ver diyor. Senin için ikinci kattaki adamlarla konuşabilirim diyor. Oyun bize diyor ki bazı e, çenesi, yani bizden korkmuş düşmanlar diyor serbest bırakabilir, bırakılabilir diyor. İki kere E'ye basarak onu serbest bırak diyor ki ben bırakmayacağım.
Rehab.
Geber. Böyle işte oyunun bazı yerlerinde özel öldürme şekilleri var.
Oh shit, man, don't kill me. I didn't do anything.
Beni öldürme adamım, ben bir şey yapmıyorum.
You're a user and a loser.
Sen uyuşturucu
It's an addiction. It's not my fault.
Get some rehab.
rehabilitasyona git oç bence de.
Shit, you're screwed, Punisher!
No problem.
Oğlum öldünüz. Geri zekalılar. Bu silahı bana versene. İki tane oda var. Bir şuraya girelim. Selamünaleyküm hocam.
Please don't shoot him! Watch out!
Evet. Oo.
Back off, or I kill
Elemanı öldürmemiz lazım.
Psychos and guns are a bad combination.
İyi misiniz gençler? Punisher amcanız burada.
Whoa, dude, I'm so wasted.
Oo dostum.
I'm seeing, like, big guys in trench coats.
O kadar kafam güzel ki e, palto giymiş büyük bir adam görüyorum.
I see him too.
Ben de onu görüyorum dostum.
He's probably real.
Büyük ihtimalle gerçek.
Maybe we should hide, dude.
Belki saklanmalıyız adamım.
You got a big rep and a little dick.
Sizin kafalar güzel. Ya o öldünüz oğlum. Ha! Ha!
Yeter. Bu size yeter de artar bile hoşlar. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada ne var? Ha, burada uyuşturucu bağımlıları arkadaşlarımız var. Şurada bir kapı daha var. Her yer duman altı olmuş. Anasını sattı mı çocukları?
It's me or you, asshole!
Yeter artık.
Oh, man, this is gonna hurt.
Baydınız yani. Daha var mı hocam? Daha var mı hocam? Bir bıkmadınız yani. Geri zekalılar işte. Bana meydan okuyamazsınız oğlum. Adam cezalandırıcı. Punisher. Kodumun geri zekalıları ya. Ya zor modunda oynuyoruz. Yemin ediyorum zor modunda oynuyoruz.
Sucks to be them.
E ile merdivenleri tırmanabiliyormuşuz. Ner- neredeydi oğlum o merdivenler? Allah Allah. Kaybolduk. İyi mi lan? Selamun aleyküm buradaydı. Evet. Bayağı bir yukarı katlara çıkıyoruz artık. Dın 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 dın.
You can't save them both.
İkisini de kurtaramazsın. Senin tipine tüküreyim. İkisini de kurtarırım. Gençler kusura bakmayın. Anlıyorum. Aa, sende önemli bir bilgi varmış. Sorgulayalım seni yavrum. Yumruk atarak.
Talk if you want to live.
Yaşamak istiyorsan konuş hoç.
Asshole! I don't know nothing. Take this key. Stuff in the closet.
Bu anahtarı al diyor. Klozette bir şeyler var diyor. Klozet nerede anasını satayım ya? Silah alamıyor muyum hocam? Klozet dolap. Dolapta bir şeyler var diyor. Oğlum ben polisten daha iyi yardım.
The police will be here soon.
Allah Allah. Klozette bir şey yok ki hacı.
You never have too many weapons.
Oo, bir sürü şey var. Onu da al. Güzel.
Hey, where the hell you going, damn it?
You're screwed, Punisher!
Surprise motherfucker. Daha var mı sizden ya? Bir bitmediniz ya.
We got him.
Böyle bir ölüm yok hocam. Böyle bir ölüm yok.
Back off! I ain't afraid of you. Wait, I give up.
Ne ara vazgeçtin? Demek sen misin? Seni hızlı da öldürebilirim ama. Bir gel bakalım.
Hello, damage.
Sen bir gel oç. Sen bir gel. Özel sorgu.
Talk or die, damage.
Whoa!
Konuş ya da öl damage.
Go ahead and kill me.
İlerle ve beni öldür diyor.
You ain't got nothing on me. Ah!
Pardon, pardon kardeşim.
I got a call saying you'd show tonight. I don't know who it was.
Aa, bir arama aldım diyor. Ama hoşuma gitmedin ya sen.
Oh!
Time to call it a night. New York City never changes. No one catches you when you fall.
Evet. Unlock edildi. Bronz madalyon. Challenge modu. Yeni bölüm. Ve yeni konseptler. Apartmana geri dönelim. Mesela şeylere bakalım. Bölüm hakkında konuşacağım. Ekstralarda. Comic covers. Concept art. Flashback. Filmler. Savaş günlüğü. Criminal Chart. Oo, yeni bir adam açıldı. Carlo Duca. Onun yeğenini biliyorum diyor. Ee, bu ailenin kanında su çöküyor diyor. Ve aptallık da diyor. Evet, bu adamı öldüreceğiz sanırım. Aa, bu adam bizi arabayla ezmeye çalıştı bu adam. Evet arkadaşlar. İlk bölüm burada sona eriyor. Bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bölümde basit uyuşturucu bağımlılarının işini bitirdik. Ama e, bu gerizekalının amcası da var. O da bizim üzerimize araba sürmeye çalıştı ve büyük ihtimalle Punisher'ın içgüdülerine bakarsak bu adam da aynı şekilde bir suçlu, bir şerefsizlik yapıyor. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle bu adamın peşine düşeceğiz. E, bölüm için denilecek bir şey yok. Ben oynarken oldukça eğlendim. Kanal olarak e, vurdulu kırdılı oyunlara pek alışkın değiliz. E, ama bu seriyi bitireceğim. Yani yarım kalan bir seri olsun istemiyorum bu. E, daha da denilecek bir şey yok ve büyük ihtimalle şey yani e, en son bölümde de o Çin, Çinliler midir, Japonlar mıdır, onların tapınağına gideceğiz, orada bir olaylar dönecek. Çünkü oradan sonra teslim olduk. E, Yani ilk bölüm böyle bitti böylece. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bölümü sevdiyseniz lütfen like atın ve kanalımıza destek olmak için de Patreon hesabımıza bağış yapabilirsiniz. Punisher'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.